En popüler vize türlerinden bir tanesi de E iki vizesi. Ama popülerliğini nereden e, alıyor E iki vizesi? E, kulaktan duyma bilgilerle popülerlik almış bir vize türü. E, E iki vizesi nedir? Ne için kullanılır? İşte onları bir e, konuşmak lazım. E iki vizesi arkadaşlar Türkçesi yatırımcı vizesi. Yani Amerika sınırları içerisinde bir yatırım yapacaksanız, bir şirket açacaksanız e, bununla ilgili başvuruyorsunuz. E iki vizesini alırsanız da Amerika'da oturum hakkı kazanıyorsunuz. Ama tabii ki bu e, permanent resident dedikleri e, kalıcı bir oturum değil. E, şimdi onunla ilgili şöyle bir giriş yapalım. En çok sorulan sorulardan bir tanesi E iki vizesi için kaç para yatırım yapmamız gerekiyor? Resmi olarak şu kadar para yatırım yapmanız gerekiyor diye bir durum söz konusu değil. E, ama resmi olmayarak söyleyeyim size, yetmiş bin dolarla yüz bin dolar arasında bir yatırım göstermeniz gerekiyor. Mecburi mi? Değil. Çünkü benim burada bir arkadaşım var, E iki vizesi aldı. otuz bin dolarla E iki vizesi aldı mesela. Aslında önemli olan burada projenizin ne olduğu. E tabi miktar arttıkça daha ciddileşiyor olay. Yani sizi ciddiye almaları daha kolaylaşıyor. Peki E iki vizesi e, kimler kullanabilir E iki vizesini? E, Türkiye'den başvurabiliyorsunuz arkadaşlar E iki vizesine. E, yani daha doğrusu Türkiye E iki vizesi kullandırılan ülkeler, ülkeler kapsamında bir ülke. E, iki tür başvurabilirsiniz. Amerika'dan da başvurabilirsiniz, Türkiye'den de başvurabilirsiniz. Eğer ki Türkiye'den başvurursanız, ki kabul edilmesi çok çok zor. E, bunu da biliyorum, arkadaşlarımdan biliyorum. beş yılda bir E iki vizenizi yenilemeniz gerekiyor. Amerika'dan başvurursanız zannediyorum iki yılda bir e, vizenizi yenilemeniz gerekiyor. O daha kolay. Yenilerken de e, on bin dolar kadar bir para veriyorsunuz vizenizin yenilenmesi için. Yani her iki yılda bir on bin dolar para vermeniz gerekiyor e, Amerikan hükümetine E iki vizenizin devam etmesi için. E iki vizesiyle Green Card alabilir miyim diye soranlar çok var. Hayır, alamazsınız. E iki vizesi dediğim gibi kalıcı, e, kalıcı ikamet yaptırtmıyor. Siz E iki vizenizi yenilediğiniz sürece Amerika'da yaşama hakkına sahipsiniz. Peki E iki vizesiyle geldiğinizde başka bir iş yapabilir misiniz? Eğer ki E iki vizesi sizin üzerinize ise maalesef yapamazsınız. Sadece kendi işinizde çalışmak zorundasınız ve zorunlu olduğunuz bir başka nokta da iş alanı açmanız, insanları işe almanız. Tek başınıza öyle kalkıp da E iki vizesi vermiyorlar, kabul etmiyorlar, onaylamıyorlar tek başınıza çalışacağınız işlerde. Mesela ben E iki vizesi alayım, geleyim orada bir tane tır alayım, şoförlük yapayım. Böyle bir E iki vizesine kabul etmezler, onaylamazlar. Ama siz tır şirketi kurarsınız, birkaç tane tır alacağınızı söylersiniz ve yanınızda şoförler çalıştıracağınızı söylediğiniz zaman o zaman kabul edilme oranı daha yükselir. Tek başınıza bir işte çalışamazsınız. Eşinizle geldiniz ya da çocuğunuz var.
Getirebilir miyim diye soruyorsunuz çocuğumu. Evet, getirebilirsiniz. yirmi bir yaşının altında ve bekarsa çocuğunuz sizinle birlikte gelebilir. Eşiniz sizinle birlikte gelebilir. Şöyle bir yol da var. Ee, eşinizin üzerine yaparsınız E iki vizesini. Kendiniz başka işte de çalışabilirsiniz. Ee, birçok arkadaş bu şekilde e, atlatıyor bunu. Benim buradaki arkadaşımın başından geçeni söyleyeyim. Dondurmacı dükkanı açtı. E iki vizesini beş yıllık, beş yıldan beş yıla e, yenileyim dedi. Nasıl olsa biz Amerika'dayız bu zamana kadar. Bayağı uzun süredir de E iki vizemiz var. Bize hayır demezler deyip eşini Türkiye'ye gönderdi. Türkiye'den E iki vizesine başvurdurttu. Türkiye'den red aldı e, E iki vizesinin başvurusu ve vizeleri iptal edildi. Kadın Türkiye'de kaldı. Amerika'ya gelemedi. Turist vizesi de vermediler. E iki vizesi de yenilenmediği için kadın Amerika'da kaldı, adam çocuklarıyla birlikte, şey kadın e, Türkiye'de kaldı, Amerika'da kaldı adam çocuklarıyla birlikte. Böyle e, şeyler de başımıza gelebiliyor. Yani insanların başına gelebiliyor. E, E iki vizesiyle ilgili başka söyleyebileceğim bir şey. Dur bakayım. Nasıl başvuracaksınız peki E iki vizesine? Projenizi hazırlayacaksınız. İş planınızı hazırlayacaksınız. D S yüz altmış formunu aynı şeydeki gibi, turist vizesinde olduğu gibi D S yüz altmış formunuzu dolduracaksınız. Konsoloslukta mülakata gireceksiniz. Ondan sonra e, Amerika'ya geleceksiniz eğer Türkiye'den başvuruyorsanız. Amerika'dan başvuruyorsunuz, turist vizesiyle geleceksiniz. Burada yatırımcı vizesine çevirmeye çalışacaksınız. E iki vizesine avukatlar aracılığıyla başvurmanız gerekiyor. Tek başınıza başvuramazsınız bu E iki vizesine. Planınızı, projenizi oluşturacaksınız ve avukatınız bunu sunacak. Sunduğu takdirde de, kabul gördüğü takdirde sizin sosyal güvenlik numaranız ve çalışma izniniz gelecek. Ve burada e, yenilediğiniz sürece sınırsız bir şekilde Amerika'da kalma hakkına sahipsiniz. Ama hiçbir zaman şunu unutmayın. Green Card yolu değildir E iki vizesi. E iki vizesi parasını ödediğiniz sürece Amerika'da kalabilirsiniz belgesidir aslında. Parasını ödediğiniz sürece. Bunu sakın unutmayın.